Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, ben iyiyim. Dün video attım. Çok olumlu yorumlar aldım. İşte kadınları düşünüyorsun gibicesinden. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kendi ayakları üzerinde durabilen kadınlar her zaman arkasındayız. Destekte olurum her şekilde. Ee, sorular gelmiş ama oradan çok yanıtlayamıyorum. Instagram'dan e, yazabilirsiniz. Şey olarak sorularınızı şeyle ilgili, YouTube'la ilgili. Beni arıyorlar dükkandan şu anda. Siparişle ilgili bir şey sordular. Şimdi ben BİM'e gidiyorum. Bir, birkaç ihtiyacı var, onları alacağım. Ee, dediğim gibi sormak istediğiniz sorular olursa Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Nazik sıfır sıfır beş, iki tane K ile Nazik yazarken o şekilde. Ee, rüzgarlı olduğuna bakmayın. Bugün yine sıcak hava. Yine çalışma var. Artık nereyi deliyorlar? Nereyi bağlıyorlar? Bir şey yapıyor yine belediye. Sabah burası açıkta, ne ara bu kadar kazmışlar anlamadım yani. Burası çok eski bir ev. Buranın ah, şeyleri çok hoşuma gidiyor, sarmaşıkları. Ne güzel dolanmış. Bayağı çiçek seven birisi herhalde, bitki. <coughs> Evet, karşıya yeni bir açıldı. Burayı daha önce çekmiştim. Bakalım neler gelmiş. Ben bunların e, gerçekten çok kaliteli şeyler de olabiliyor bazen içinde. Hafta haftanın belli günlerinde biliyorsunuz ki fırsatlar geliyor. Çok da güzel şeyler olabiliyor içlerinde. Hem bir göz atayım. Birkaç tane de eksiğimiz var, onları alacağım. Dükkanda durdur sıkıldım. Ve girelim. Yulaf ezmesi. Mumlar gelmiş on dört doksana. Bunlar gelin mumu, biri to be yazıyor. Renk açıcı sprey. Saçımla ilgili artık hiçbir şey yapmayacağım işlem olarak. Uzatıp tekrardan kestireceğim. Uçları hala yıpranık saçlarımın.
Ay nefes nefese kalıyorum sürekli maskeden dolayı. Ee, kalemlik gibi bir şey var mı acaba? Bugün Şahane Pazar'a gittim ama orada bulamadım. Bu da pudralı bir şey herhalde. Üçün makyaj fırça seti. Fiyatı neymiş? on dokuz doksan. Bu makyaj temizleme suyu. Yine burada gıda ürünleri var. Diğer tarafında daha çok şeyler var. Şuraya dönelim. Sukulent. Karlençi. Ay bu arada çok güzelmiş ama çok ağır. Çok büyük. Fiyatı sekiz doksan. Sıvı yağ pompası. Bakalım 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 bakalım. Aa, bu oyunu Ramazan istiyordu. Bunu söyleyeyim aslında. Bu neymiş? Sırt çantası. Kaplumbağa gibi aynı. Bizim paket için aslında bizim eksik yok şu anda. Ama iki yüz elli T L'ye falan almıştık bir sanayide. Küçükken çok oynuyordum bunlarla. <clears throat> Bakalım bakalım. Ben şunu alayım Ramazan'a ya. Kalmaz falan.
Ay. <clears throat> Çok temiz bir BİM burası gerçekten. İşte meyvelere bakayım. Şuradan da mamalara bakayım. Ilgaz'a buradan denedim şu Hero Baby'yi ama sevmedi. Kinder alayım bir tane ya. Şöyle lastikli bir oyun, gol atıyorlar birbirlerine. Babamla ikisi çok oynar bunu. Neredeymiş Kinderler?
İçeri bir. İyidir, senden ne haber? Şimdi çaldırdım, döndüm geri.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı renkli dolap süslemişler. Öğle servisi biraz iyi geçti. Bayağı iyi geçti. Bir şey kalmadı dolapta şu an. Yerine koymaya çalışıyorlar. İmalattalar. Ee, bu domatesli kebap. Arasındaki kıymayı sormuşsunuz. Adana'dan oluyor o da. Bu Urfa acısız olan. Bu da Adana acılı olan. Keşke yakın olsak da sizlere tattırabilsem. Gerçekten ustalar. Diyarbakır'ı çok güzel yapıyorlar. Bu da soslu et şiş var. Burada günlük kuzu ciğerimiz var.
Mustafa. Telefon.
Bunu ben yazdım. Bereket duası. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.